Şeyma, tamam yeter.
Ya pısırıklaşma ya.
Ne pısırıklaşması, ne diyorsun sen?
Kimden çekiniyorsun abi?
Abimi ne biçim konuşuyorsun ya?
Ya biz yapışık mıyız onlarla? Otursun onlar işte.
Ya onlarla ne alakası var?
Ya biz niye seninle ikimiz eğlenemiyoruz baş başa?
Sen böyle yaparsan hiçbir zaman eğlenemeyiz.
Ya neyin var senin sabahtan beri böyle?
Yok bir şey tamam.
Rıza burada. Sen oyala şunları ne olur ne olur.
Tamam.
Şeyma nerede?
Ya hadi eğlenelim.
Ulan Şeyma, ben de seni arıyorum. Allah'tan adamlarıma haber verdim. Kimle sürtüyorsun sen burada bakayım?
Doğru konuş benimle.
Kızım, bak sen beni küçümsüyorsun ha.
Tamam hadi gel şuraya.
Aa! Şeyma'nın babası mesaj atmış. Şeyma'ya ulaşamamış galiba, çabuk gelin diyor.
Çabuk gelin mi diyor?
Evet. Şeyma'nın babası çok serttir. Ee, haber vermediyse demek ki.
Enteresan.
Nasıl ya? İnsanların babalarını mı yargılıyorsunuz siz? Ben gidiyorum diyorsak gidiyoruz. Hadi zıplayın.
İyi, ben bir tuvalete giriyorum.
Hayır. Olmaz. Gideceğiz.
Ya bir girip çıkacağım.
Ya tut biraz.
Ya tut ne demek ya?
Mete ya kocaman adam oldun. Çocuk musun sen? Altına mı kaçıracaksın? Ya şimdi tut. İleride yaparsın. Hadi gidelim. Hadi.
Ya görüştüm kimse yok Rıza gerçekten.
Yemin et olmadığına.
Ya çıktık kızlarla öyle baş başa da kafa dağıtmak için. Yok bir şey, niye inanmıyorsun?
Kız kıza çıkmıyorsunuz bir daha beni arıyorsun tamam mı? Bak buralar tekin yerler değil.
Tamam ararız.
Özledim seni.
Rıza sakın.
Ya uzatmaları oynuyoruz. Boşayacağım karıyı diyorum sana.
Tamam Rıza, yarın konuşuruz bunları. Bak burada herkesin ortasında olmaz lütfen.
Herkes kim kızım? Bizim gizlimiz saklımız mı var?
Bir saniye. Rıza hadi. Aa,
Hayret bir şey ya.
Ama nerede kaldı bu ya? Ben gidip bir bakayım.
Ya dur, of Mete. Sen de ne kadar paranoyak oldun. Ya gelir şimdi. Belki kızsal bir durum var. Karışma her şeye.
Ay neredesiniz ya? Ben de sizi arıyordum.
Ha, asıl sen neredesin Şeyma? Biz de seni arıyoruz.
E, tuvaletteydim Mete.
E uzun sürdü.
Ne, dakika mı tutuyorsun?
E, Şeymacığım baban mesaj atmış. Çok kızmış.
Ha! Aa, çok kötü oldu bu. Hadi hadi kaçalım.
Biz de zaten o yüzden çıktık hemen.
E, iyi yapmışsın hadi. Nerede araba? Heh.
Gelirler şimdi. Ne oldu, seni biri mi kovalıyor?
Evet Ayaz'cığım, babam kovalıyor. İstiyorsan tanıştırayım da sen açıkla durumu.
Olur.
Hah.
Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Bay bay. Sağ ol.
Sakın bana bir şey sorma.
Tamam. Bizim vaktimiz var mı biraz?
Sanırım biraz var.
Güzel.
Özür dilerim. Şimdi sıra sende.
Sıra bende mi?
Yani tamam, bugün çok kötü davrandım sana. Ama senin de suratın çok asık kaç gündür. Yani aklın başka yerde Mete.
Geçer herhalde.
Geçer. Geçer öyle mi? Sen bana gibi davran bütün gün, sonra geçer. Oldu.
Demin özür dileyen Şeyma'ya ne oldu bir anda ya?
Bugün seni sevdiğimi söyledim.
Ben de söyledim.
Ama içimizden sadece biri bunu içten söyledi. Ben halbuki bugün evlenen çift ne kadar tatlıydı diye düşünmüştüm. Hatta acaba biz de bugünleri görür müyüz diye hayal etmiştim. Mete, ben seni çok seviyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bana bak, bir daha asla karşıma çıkma, tamam mı?
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.